tvturk nokta net kanalında Bünyamin Erdemir'le Her Şey Bir Dakika Bilgi'de.
Evet arkadaşlar, size bunu göstermek istiyorum. Çünkü bu görmüş olduğunuz tünel Türk mühendisliğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Sabiha Gökçen Havaalanı'na giderken bu. Görmüş olduğunuz açık havaya kurulmuş tünelin bir tarafı çalışmıyor. Mühendislik harikası olduğu için. Tabii hız sınırına falan uyuyoruz ama dört şeritli tünelde gördüğünüz gibi maalesef sadece iki şerit kullanılabiliyor. Yandaki tünelde boş. Dünyada ilk ve tek e, açık havaya yapılmış olan, e, herhangi bir dağ oyulmadan yapılmış ilk tünel bu. Neyse, ben bunu paylaşmak istedim sizinle. Hani bu tarihe kalsın diye ben bunu bir yerlere kaydedeceğim şimdi. Ama bilin görün istedim ben bunu. Sabiha Gökçen'in düz yola kurulmuş tünellerinden geçtik biraz önce. Düz yola.
tvturk nokta net kanalında Bünyamin Erdemir'le Her Şey Bir Dakika Bilgi'de.